Valla onu bayağı düşünmek lazım. Arkadaşlar da bir tüyo vermesi lazım da. Ben size bir Antalya şeyimi anlatayım. Şimdi Antalya'da sene 2012-2013 falan olması lazım. Neyse bir işte organizasyon falan vardı. Gittik. Masada oturuyoruz böyle. İşte organizasyonun teknik kısmının yanında bir tane hatun var. Ama göreceksin çok güzel bir şey, tamam mı? Neyse biz oturuyoruz. Yanında arkadaşlar da var. Ya diyor ki işte şunu gidelim bir dansa kaldıralım falan filan. Ben şöyle baktım. Ya adam harbiden yakışıklı yani, tamam mı? Yani bu adam normalde gidip teklif etmesi lazım, kalkar kız. Neyse bunlar oturdu yerden. Dur işte dur. Ondan sonra bunlar şey yapıyor, giderdik gidemezdik falan filan. Lan dedim size dedim ya dedim. Ben dedim kendim gidiyorum. Tam kalktım masadan. Tabii bizim arkadaşlar da var. Dedim nereye gidiyorsun? İşte ismini hatırlamıyorum da hani Gizem diyelim ismini. Dedim Gizem'i dansa kaldıracağım. Ya oğlum kalkar mı o işte hani zenginlerin şeyi ya. Dedim baba teklif ederiz. Kalkarsa kalkar, kalkmazsa kendisi bilir. Sıkıntı yok yani. Neyse gittim yanına dedim işte Gizem diyelim işte Gizem Hanım bu dansı bana lütfeder misiniz? Dedi yok dedi. Dedim sen bilirsin. 2-3 gün sonra görürsün. Sonra ne oldu? İşte organizasyon bitti. Bir hafta sonra şirket gümledi. Yani bir şirketi gümletmek istiyorsanız organizasyon kurun, beni çağırın. Onu çökerteyim yani.
Kanka bizim programda gümlemez değil mi?